Doktordan Temiz Tarifler'de bugün glutensiz pasta günü. on dört Şubat yaklaştığı için glutensiz pastayı seçelim dedik. Aslında biz on dört Şubat'ı pek kutlamayız, hatta hiç kutlamadık.
Hiç kutlamadık aşkım.
Ama hep beraber glutensiz, güzel, lezzetli bir pasta yiyelim istedik. O yüzden bugün glutensiz pastayı seçtik.
Süper. Hadi yapalım.
Başlayalım. Şimdi malzemeleri sayalım. Dut unumuz var, badem unumuz var, fındık unu da olabilir. Kinoa unumuz var. Sıvılardan zeytinyağımız var, sirkemiz var. Bunları ayrı karıştıracağız, kuruları ayrı karıştıracağız. Kakao ekleyeceğiz. Bir de karbonat. Kabartma tozu yerine karbonat koyuyoruz. Her zaman gibi.
Güzel. Yumurta üç tane.
Sıvılarımızda yine yumurta, onu çırpacağız. Falan onlardan uzak kalalım diye. Kaymak, süt, Hindistan cevizi yağı, bal ve kakao.
Süt yerine bitkisel süt de kullanabilir miyiz?
Olur. Yani süt ürünü tüket, mesela ben şu sıra tüketmiyorum süt ürünü.
Tamam, süper.
Keto fasting'e girdim.
Hı. Ka- kazein.
Kazein vücudumuza aldığımız zaman kazeinomorfin denen maddeye dönüşüyor. Hani böyle ağır yemek yediğinizde, işte çok karbonhidrat tükettiğinde rehavet çöker. İşte bir şeyleri anlamakta zorlanırsın. Beyin sisi dediğimiz durum oluşuyor aslında.
Süper.
Evet, oldu gibi. Biraz şöyle bir sallayayım. İşte bu dutu önceden buzluğa koyarsak daha güzel bu haline geliyor.
Şekerimiz tamam.
Çok güzel söyledin.
Teşekkürler.
Şeker tadı bundan geliyor. Yani sıfır şeker var gördüğünüz gibi. Şu malzemenin arasında hiç şeker yok. Sadece sosumuzda bal var. Ve gayet de şekerli oluyor.
E, şekeri duttan alıyoruz.
Evet.
Unları badem unu, e, kinoa unundan alıyoruz.
Hı hı.
Dut unundan alıyoruz.
Evet.
Eskiden köylüler evden hiçbir şey atmazlarmış ya, çöp çıkmazmış.
Evet.
Aslında ideali oraya bir gün gidebilirsek toplum olarak çok güzel olur. Yapabileceğimiz ne varsa.
Atıksız eve dönüşebilsek.
Tabii çok güzel olur.
Şimdi bunu çırpacağım ben. Güzelce. Bir de sütü ekleyeyim. Tamam. Tam yeter herhalde o kadar. Ya onu boşaltsam da olur üstüne.
Tamam, bence de.
Evet. Şimdi bunu ben kaşıkla karıştıracağım.
Güzel. Tamam.
Şunu karıştırayım.
Süt mü koydun anne?
Süt. Şimdi onları birbiriyle karıştıracağım. Yani şu iş sayesinde biz de Sevgililer Günü kutlayacağız.
<laughs> Güzel güzel.
İlk kez, kaç yıldır ilk kez ben hesaplayamıyorum.
Kalpli kalıbımız da var mı?
Var. <laughs>
<laughs> Güzelmiş. <laughs>
Kaç yıl oldu Doğuş?
Ee, çıkalı mı, evleneli mi?
İşte evet, çıkalı.
Çıkalı iki bin üç.
Şimdi ne diyorlar bilmiyorum gerçi. Biz çıkmak diyorduk o zaman ama.
iki bin üç. <laughs> on sekiz yıl önce.
on sekiz yıl mı?
Eylül'de reşit olacak aşkım. <laughs>
Evet. Okula giderken ben yani bunu zaten anlatmıyorum, ben pek şeyi paylaşmıyorum ama ben daha üniversiteye başladım. Okula giderken de şöyle başladım. Şimdi liseden çıkmışım, tıp fakültesini kazanmışım. Şöyle bir kafam var. Artık işte ders çalışacağım sadece, iyi bir doktor olacağım. İşte hiç erkek arkadaş falan istemiyorum falan. Sonra bizim okullarımız daha erken açılıyor normal fakültelerden. Daha uzun bir eğitim süremiz var. Sadece tıp fakültesi öğrencileri var serviste. Bindim servise, bu duygular içindeyim böyle. Çok heyecanlıyım, fakülteye başlıyorum diye. Bir yarım saat sonra falan Doğuş bindi. Ben direkt bu ne ya <laughs> diye. Sonra işte yanıma geldi, konuşuyor, herkesle tanışıyor falan, zaten konuşkan. Ondan sonra e, tanışınca ilk olarak şey dedi işte, ben Doğuş deyince benim başımdan aşağı bir kaynar sular döküldü. Çünkü Doğuş hayatta nefret ettiğim tek isim. <laughs> Yani
Saksının bir etkisi var mı bunun?
saksının etkisi saksı sonra geldi.
<laughs> Neyse ki.
Biz ikinci haftanın salı günü çıkmaya başladık. Hiç arkadaşlık dönemi olmadan aslında.
Orayı da ben anlatayım istiyorsan.
Anlat.
Ben, ben servise bindim.
Neyse anlat.
E, dördüncü sınıftayım. Yani sıradan bir gün, sıradan bir zaman. Zaten erken başlıyor bizimki. Sizden daha daha da erken yani. İki hafta olmuş başlayalı. Her gün bindiğim servise tekrar bindim.
Evet. Tabii büyük sınıflar küçük sınıflara göre daha da erken başlıyor.
Bin... E tabii.
Bizde yaz tatili pek olmuyordu fakültede.
Arada iki hafta var. Bir bindim. Sıradan gün farklı farklı oldu. <laughs> Hande'yi gördüm, tutulmuşum. Ee, belli etmemeye çalışıyorum. Etme, etmemeyi sağlamaya çalışıyorum ama pek de olduğunu söyleyemeyeceğim.
Sürekli bakıyordun ya.
<laughs> Gözüm takılıyor.
Ya o kadar rahatsız ediciydi ki aslında ben de nasıl tavrım yani <laughs> hakikaten şimdi düşününce şimdi olsa. Yani sürekli böyle gözünü dikip bakıyordu.
Yani dalıyordum aslında.
Bilemeyeceğim.
Bakıyordu. Belki sekizinci gün artık e, Hande'lerin hastanenin tanış, tanışma dönemine geldikleri dönem.
Orada bir psikopatlık var mı?
E, bizim dekanlıkla hastane binası ayrıydı. Biz hastane tarafındaydık dördüncü sınıftan itibaren. Hande'ler birinci sınıfta dekanlık tarafındalardı. Hastaneyi bir gezdirelim. Hani hoş geldiniz, bir hastanede görün modunda hastaneye getirdiler. Bize Hande geldi ama Hande'nin yanında iki arkadaş daha var. <laughs> Ben planı kurdum, bugün o gün dedim yani artık bu iş olacak bugün. Tamam. Etrafta iki, iki kişi daha var. Onları ayarlamam lazım. Neyse onları yerlerine gö- <laughs> gönderdim. Bir yuvarlak şeyi çizdim. Çemberi çizdim. Hande ile beraber aşağıda bir şekilde baş başa kalmayı başardık. O zaman söyledim.
Evet.
Gözlerimi senden alamıyorum diye.
O- Yani literally. Şey değil.
<laughs> Ne, ne yapıyor, ne yapıyorsam onu söyledim.
Hani mecaz değil yani.
<laughs>
O an ama ablam aramasaydı beni büyük ihtimal olmazdı. Çünkü ben dedim ya böyle ders çalışacağım falan, böyle şey, şeye girmişim, tribe girdim hani. Sanki tıp okurken hiçbir şey olmazmış gibi falan. Ee, işte sosyal hayatın olmaz. O sırada da ablam aradı beni. Dedim abla böyle böyle işte bir çocuk var çok tatlı falan şey yapıyor. Çıkma teklif ediyor. Ay oğlum gelmiş. O da dedi ki ya bak bir dedi hani ne olacak dedi. Hani bir şansını dene dedi ve olay bitti.
<laughs> Şansımı denedim o gün. Ama tıp fakültesi de çok gaz bir bölüm. Yani girdiğinizde her şey bitiyor sanki.
Evet.
Dünya dünya değişiyor. Hastalardan başka bir şey yok. Adanıyorsun havası tıba girdiğin andan itibaren üstünde duruyor yani.
E öyle değil mi Doğuş şimdi?
Adanıyorsun tabii.
Adanıyorsun yani. Şimdi biz diğer fakültelerle değil mi?
Ama çıkmayacak kadar da değil yani. Çıktığın kişiye tutunabilirsin.
Değil tabii canım.
Beraber de o yolculuğu devam ettirebilirsin.
Evet.
Sonuçta bunu, bu da bence biraz bunu gösteriyor.
Daha bile iyi oluyor. Yanında bir destek olan birisi oluyor.
Tabii tabii.
Keki fırına attık. yirmi beş dakika sonra pişmiş olur. Şimdi ben ortalığı toplarken bir yandan da kremayı yapalım.
E tamam. Krema için de kaymağımızı aldık tenceremize. Altını kıs, kısık ateşte başladık. Eriyecek. Eridikten sonra içine Hindistan cevizi yağı, kakao ve tatlandırmak için de bal ilave edeceğiz. Sonrasında da buzdolabına koyup katılaşmasını bekleyeceğiz.
Katılaşsın, sorun yok. Sonra eritmesi daha kolay. Ama cıvık olduğu zaman pastanın üstünde şey olmuyor, şekillenmiyor.
Tabii. Çok doğru. Ne oldu, Sevgililer Günü kutlamayız diyorduk ama bak kutlama oldu. Pastamız da çıkacak şimdi.
Evet, kekim kabarıyor bu arada, şahane. Böyle gluten yemeyince, işte, e, şeker tüketmeyince herkesin şeyi sanki hiçbir şey yemiyorsun, hep çok lezzetsiz şeyler yiyormuşsun gibi. Öyle bir fikirleri var, ön yargıları var. Halbuki değil. Yani böyle hastaya anlatırken bile mesela işte bir şekilde eliminasyon yapmamız lazım. Gluten hayatından çıkarmamız lazım. Böyle görüyorum önümde böyle çöküyor hani anne baba. Hani biz ne yiyeceğiz şimdi?
Hani kültür kodları ya.
Ya dur diyorum, ilk önce bir sakin olun. Bakın alternatifimiz çok. Önce yiyeceklerimizi konuşalım. Yani ama hani sağlıklı yaşamak şey değil böyle, çok zor, çok maliyetli değil yani. Aslında normal bizim Türk kültüründe de aslında e, yemeklerimiz uygun sağlıklı yaşamaya ama bizim şey uygun değil bence Doğuş. E, kültür uygun değil.
Biraz kültür kodları. An- anne vermiş ekmeği, mak- makarna, pilav.
Evet, ekmek yani. Bir de hep yemek üstünden ya sevgi gösterileri.
Tabii. Gürbüz çocuk tatlıdır ve sağlıklıdır değil mi?
Yani şu evine geleni tabii.
<laughs>
Yani gürbüzse o çocuk yanaklar al al, tombişse e benim küçüklüğüm işte yani.
İlk üç beş yaş, özellikle de bunun ilk üç yaşı bizim için altın çağ. Neden? Bir kere floramız o zaman belli oluyor. Yani biz üç yaşında e, erişkin florasına kavuşuyoruz, o kompozisyona geliyoruz. O dönemdeki antibiyotik kullanımı önemli. Daha sonra ilk iki yaşta bizim yağ hücre sayımız belli oluyor. O dönemde nasıl beslendik, ne kadar yağ hücremiz var. Çünkü daha sonra yağ hücreleri aslında artmıyor. Hani çok yağlanı, yağlandım, göbeğim büyüdü, işte kalçam büyüdü falan diyoruz ya. Onlar da yağ hücresi değil. Aslında yağ hücrelerinin boyutu büyüyor. Erken çocuklukta fazlaca beslenmiş. İşte abur cubur. Bizim şeyler diyor ya, e, büyükler. Şimdi diyorsun ki işte çocuğa bebe bisküvisi vermeyeceksin, onu yedirmeyeceksin. E siz yediğinizde ne oldu? Ne oldu ben söyleyeyim. Neler oldu bana? Sen hatırla, sen dahiliye asistanıydın. Sana gösteriyordum sonuçlarımı. O zaman sen de pek bir şey söylemiyordun yani. D vitaminim yerlerdeydi ben İzmir'de yaşadığım halde.
Doğru.
Denize giriyoruz, çıkıyoruz, e kapalı giyinmiyoruz. Hani en düşük, en şey haliyle gelmişti, ölçememişti yani makine. E, insülin direncim vardı benim daha yirmili yaşlarda. Kolesterolüm yüksekti. E, yağ oranım fazla. Yani ne oldu? Evet, görünürde bir şey yok. Gayet sağlıklısın. Ama fibromiyaljim vardı benim.
Ağrılar.
Yani ben ondan yaklaşık bir iki sene falan oldu yani tamam kurtuldum dediğim. Sırtım ağrıyor sürekli. Onlar başıma yansıyor. Başım ağrıyor. Onu diyeceğim yani hani işte karşıdan bakın, e siz sağlıklısınız, bir şey mi oldu? Siz yediniz de biz size bebe bisküvisi verdik, çay ekmek verdik. Bir şey oldu mu? Diye çok var yani bizim toplumumuzda. Ama oluyor yani sinsi sinsi ne oluyor? İşte bizim küçüklükte floramız bozuluyor. Antibiyotik sık kullanıyoruz. Bu sefer işte geçirgen bağırsak olmaya başlıyor. Geçirgen bağırsak olunca ne oluyor? Otoimmün hastalık oluyor, alerji oluyor, nöropsikiyatrik hastalıklar oluyor.
Yani bunları eskiden biz otoimmün bozuklukların hiçbirini beslenmeye ilişkilendirmezdik.
İlişkilendirmiyor. Yok yani sonradan anlıyorsun onları. Yaşayarak öğreniyorsun. Aslında hepimizin bu sağlıklı yaşamla ilgili buna başlarken bir hikayesi var. Hep benim mesela işte insülin direncim, kolesterolüm gibi, işte vitaminlerimin düşüklüğü gibi. Bayağı da yumuşak oldu ya. Ay çok güzel oldu. Azıcık daha. İki dakikacık daha dursun. Bir stajyer hastalığı var. İşte ilk böyle hastalıkları öğrenirken şey olur. Bütün hastalıkları kendinde bulursun. İşte ben kesin kanserim. İşte başka bir ders öğrenirsin.
Bu bende de var.
Stajyer hastalığı işte yani.
<laughs>
Ben kesin buyum falan gibi. Ama sonrasında yani bu şeyleri öğrendikten sonra da ya çok böyle kendimizin farkına varamıyoruz aslında.
Çok güzel söyledin. Farkındalık.
Hmm.
Belki burada tanı konmuş, gerçekten var olduğu kanıtlanmış durumları belki de önemseyip orada fırsata çevirmeyi söylüyorsunuz o zaman, daha da netleştirmiş olursak.
Yani benim minerallerim mi düşük, vitaminlerim mi düşük, beslenmede sıkıntım mı var, geçirgen bağırsağım mı var? Önceden bunu tetiklemiş olan bir şey var mı? Onlara bakıp onu bulmak lazım.
Bayağı kabarmış.
Şöyle bir göstereyim.
Oh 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 oh.
Şimdi bunu kremasıyla buluşturacağız soğuyunca.
Kaç dakikadır duruyor içeride?
yirmi beş dakika falan oldu.
Tamam, güzel.
Evet.
Evet, çok iyi gittin.
Şöyle.
Yardım olur mu sana?
Evet.
Oo, oo. Çok iyi.
Derine dalmışım.
E, o olacak. Hmm.
Spatulalarım, sıkma torbalarım. Sana sık sık doğum günü.
Hmm. Ne güzeldi o pasta.
Her sene.
Koyu.
Uf.
Çok güzel.
Şimdi tekrar zaten dolaba atarız. Yiyeceğimiz zamana hazır olur. Şuradan şöyle. Biraz düzelttim olduğu kadar. Şimdi birazcık üstüne şöyle ahududu koyacağım. Ben böyle tek tek dizmeyi sevmiyorum. Böyle her zamanki gibi.
Kim nasılmış?
Daha böyle şey duruyor.
Güzel güzel, çok lezzetliymiş.
Güzel değil mi?
Hmm.
En azından şöyle kenarlarına da dökülsün.
Tam on dört Şubat'ın şanına yakışır bir pasta oldu.
Öyle mi diyorsun?
E baksana.
Hadi inşallah tadı da güzel olmuştur.
Pembeler, çikolatalar. Beyaz tabakta da güzel durdu.
Sunum önemli tabii. Bir terazi burcunu mutlu etmek kolay olmuyor her zaman.
Ee, yani yani.
Tamam.
Eline sağlık.
Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz.